Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine birbirinden güzel fotoğraflarla Erkan Meriç ve Hazal Subaşı karşınızda. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan oldukça güzel fotoğraflar gelmekte devam ediyor. Ben de bu güzel fotoğrafları topluyorum. Yalnız ve yalnız sizler için. Evet arkadaşlar, hayranları tarafından Erkan Meriç çok güzel bir hediye almıştı ve bu hediyenin çok değerli olduğunu defalarca söylemişti. Evet arkadaşlar, Adını Sen Koy dizi setinde hayranları tarafından hayranlarından aldığı bir güzel hediye Erkan Meriç'in çok hoşuna gitmişti. O hediye neydi? Tabii ki Erkan Meriç ve onun ailesinin çok güzel bir ailevi fotolarıydı. Evet arkadaşlar, ailevi fotolarını portre şeklinde yaptıran hayranları Erkan Meriç'i çok mutlu etmişti. Erkan Meriç bundan çok mutlu olmuştu arkadaşlar ve aldığı en güzel hediyelerden biri olduğunu söylemişti. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere.